Selam arkadaşlar. Ben Almanya'dan Ömer. Arkadaşlar, az önce ADS bürosundan çıktım. Vigneteleri aldım. Hangi vigneteleri aldım? Şöyle elime kağıt alayım, sizlere söyleyeyim ve kaç para para ödemişim. Buradan gidişte Türkiye'ye giderken tabii ki her zamanki gibi 19 euro 20 sent Avusturya vignetesi ödedim online. İki tane Tauern Autobahn 26 euro para ödemişim. Bir tane de Karawanken 7 euro 60 sent. Ondan sonra gelen ülke Slovenya'ya da 30 euro vignette parası ödedim. Toplamda 82 euro 80 sent yapıyor. Yani eskisi gibi artık camlara mamlara öyle plaketler, vignetler, yapışkan şeyler yapıştırmayacağız. Yapıştırmıyoruz da zaten geçen seneden beri. Geriye bir Bulgaristan vignetesi kalıyor. Onu da cepten, telefondan alacağız. Onun da tutarı ortalama 20 euro civarında oluyor. Yani hesapladığımız zaman 102-103 euroya geliyor. Ondan sonra da Hırvatistan'da ödeyeceklerimiz, oraya gittiğimiz zaman tabii onları peşin ödüyoruz. Yolda Sırbistan var. Gidip geldikten sonra Türkiye kısmet olursa hepsinin kaç para ödediğimizi, kaç para harcadığımızı hepsinin tekrar ayrı bir videosunu yapacağım sizlere. Şu anda elimde bu işi hallettik. Yarın da arabamı güzel bir şekilde temizleyeceğim. Onun da bakımını yaptırdım. Yarın için gene bir video yapacağım size. Temizledikten sonra bakım içinde kaç para para vermişim, neler değiştirmişim arabada, neler değişti. Hepsini de yarın tek tek anlatacağım. Ve kısmet olursa cumartesi sabahı, bilemiyorum ama saat 5 gibi, 6 gibi ailemle yola çıkacağız. Yol durumlarını hepsini tek tek sizlere aktarmaya çalışacağım. Şimdilik videoyu burada kısa kesiyorum. Yarınki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.